Bu torunlar yaramazlık yapmaya devam ediyor. Bu Egemen'in kulağını çekmem lazım benim. Hayvanlarımızı kovalıyor boyuna bu. Yere dökmeyin yemleri de. Oradan yiyorlar onlar. Onun içinden yemleri yiyorlar.
Egemen döküyor.
Yere Egemen mi döktü onları?
Evet.
Neyse olsun, o önemli değil.
Yerden de yerden.
Evet. Şu yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar?
Al ye.
Yavrumuzun şekli şemali güzel bir yavru.
Al ye.
En beğendiğim yavrulardan bir tanesi. Gitme dede, korkutma. Gitme, korkutma. Korkma. Geri çık, geri çık.
Ama güneş vuruyor.
E geriye çık güneş vuruyorsa dede.
Geriye gidiyorum, daha da çok güneş vuruyor.
Evet. Bunlar da kapattığımız tavuklar. Şu iki siyah tavuk imparatorların e, şeyleri. Endonos soyuna daha yakın olanlar onlar. Bu da e, onların erkek kardeşinden çıkma bu yavru. Bu küllü tavuk da Aras Bey'in tavuğu. Bunları bunlarla beraber bu şekilde yavru almaya çalışıyoruz. Burada da piliçlerimiz var. Piliçler kapandı buralara. Piliçler buralarda. Dökmeyin de de yere. Yere dökmeyin. Evet. Siz orada yaramazlık yapmaya devam edin. Ben sizi oraya kilitleyeyim. Kitleyeyim sizi buraya ben.
Ne?
Çık hadi.
Var. Gel bunu ısıralım. Yaladı. Yalasın bir şey.
Bu sene bunlar daha piliç. Bu piliçleri bu horozumuza çekeceğiz arkadaşlar.
Bak Egemen seni seviyor, seni seviyor.
Bunlar boylu, fizikli, kemikli yavru verecek. Şimdi yavru almak isteyen arkadaşlara e, şurada bir tavsiyede bulunayım.
Seni seviyor, seviyor, seviyor. Seni seviyor Egemen, seni seviyor.
Şu şekilde fizikli, bakın kalemleri falan görüyorsunuz. Daha bunlar piliç. Bu horozumuz e, boyda kısa değil. Yani normalde iki dört yüzde yarışacak. E, boyu ufak olduğu için şöyle kalemli piliçlere hayvanlarınızı vurursanız bu şekilde boylu kalemli yavrular alacaksınız. Görüyorsunuz çektiğim tavukların kalemlerini, ayaklarını arkadaşlar. Kalemli tavuğa çekerseniz bu şekildeki Hint horozunuzu, yavruyu o şekilde alırsınız. Güzel yavrular alırsınız arkadaşlar. Buradan böyle devam edelim bahçemize.
Şimdi öbür videolarda arkadaşlar bahçe pis falan bir şeyler demişler. Doğru, haklı adamlar. Ee, bu sene temizlik yapamadık. Bahçemizin her seneki yeşilliği yok. Buralar biliyorsunuz, eski videolarda izlerseniz buralar hep çimen içindeydi.
Kartalın evi orası olsun.
Evet. Hep çimen içindeydi arkadaşlar. Ne oldu? Tavuklar dışarıda olduğundan dolayı buralarda çimen kalmadı. Ondan dolayı buralardaki telleri şu an, buralardaki bakın kazıklar duruyor. Buralardaki telleri söktük. Kazıkları böyle aldık. Buraları şimdi tırmıklayıp temizleyeceğiz. Ee, bu kümeslerimizi buralara, arkalara koyacağız. Teller buralarda görüyorsunuz arkadaşlar. Buraları artık yavaş yavaş düzene sokuyoruz. Pisliklerimizi burada yaktık. Bu ağaçlarımızı budadık. Şunları daha indiremedik. Bunları indireceğiz. Buradaki işte şöyle giden telleri hepsini aldık arkadaşlar. Buradaki kümesi de alacağız. Bunu da şu kümesin yanına, o tarafa koyacağız bunu. Buralara da bu kazıklardan e, ilerleyen zamanda göreceksiniz. Bu kazıkları e, şuralara, şu duvarların dibine bu şekilde koyup şöyle indireceğiz, yassı yapacağız. Buralara salma yapacağız arkadaşlar. Hayvanlarımız buralarda salmada gezecek. Buralarda bizim rahat girip gezinti yerimiz olacak. Pisliklerimizi, şeyleri yaktık. Bunları da hurdacıya vereceğiz. Buraları bir düzene sokacağız. Bu yazın biraz keyifsizlik geçirdiğimden dolayı bahçemizi düzenleyememiştik. Buradaki hayvanlarımızı da işte daha önce gösterdiğim gibi hastalıktan kurtardık. Hayvanlar artık e, görüyorsunuz rahat rahat şekillenmişler. Yani keyifli duruyorlar. Hayvanların keyifleri yerine geldi. Bahçemizi düzene sokacağız nasip olursa. Bu torunlarda hiç rahat durmuyor keratalar. Her yeri dağıtıp döküyorlar. Olsun bakalım. Bu kümesimizi de bu tarafa doğru alacağız. Bu salmaların şeylerimizi de e, gezinti için içerilere koyacağız. Bu yavrularımızı daha kapatmadık. Salmaları yaptıktan sonra bu yavruları birer piliçle beraber hepsini salmaların içine atacağız arkadaşlar.
Yukarılarda da güzel yavrularımız var. Ee, onları daha sonra şey yaparız. Gösteririz. Diyelim. Güllerimize de budayacağız. Arkadaşlar gül fidesi yani yetiştirmek isteyenler bir hafta sonra bu gülleri budayacağım. Herkes gelsin alsın. Ne var dede ne?
Kafayı yedi.
Ne yaptınız? Yem mi attınız oraya?
Aa, kafayı yedi.
E, yem attınız zannediyorlar.
Ben, ben bunu oraya koydum, biri aldı.
Ha gül attın onlara sen. At bakayım. E tabi öyle atarsan e, değişik bir şey diye hayvanlar onları yemeye uğraşıyorlar. Anladın mı?
Ne oluyor? Kavga çıktı.
<laughs>
Kavga çıktı.
Ne oldu? Elini mi ısırdı? <laughs>
Ay bir şey olmaz. Acaba köpek balık gibi yedi değil mi? What?
E sen elinde mi tutuyordun dede onu ısırdı elini? Hadi tut bakayım bir daha. Tut bakayım nasıl ısırıyor bir göreyim. Tut bakayım. E, atıyorsun. He, atıyorsun bu sefer he. <laughs> Ver bakayım bir daha ona ver. Hadi elinde tut bakayım Egemen. Korkuyor mu artık? Korkma ya, içeri tutsana. <laughs>
Ben bunun hepsini atacağım.
At bakalım. Evet arkadaşlar, hayvanların keyifleri yerine geldi. Hepsi gözleri sulanıktı. Hırıltı vardı. Göz kapakları kapanmıştı. Tabii içlerinden beş altı tane öldürdük.
Dede şu an bak çok eğleniyorlar. Dede.
Ama e, geri kalanını da kurtardık. He dede.
Dede şu an çok eğleniyorlar.
Evet, eğleniyorlar. Ama sopa sokma dede, bak oraya kızarım. Çıkart onu. Öyle olmaz. Evet. Yavrularımız yavaş yavaş büyüyor, büyüterek şöyle göstereyim dedim. Hadi bakalım. Hadi yeterim bakalım. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.